Merhabalar. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan kucak dolusu sevgiler. Bugün yine çok kolay bir tarifimiz var. Kaplama biber kızartması ama her zaman olduğu gibi önce malzemeler. 4 adet kırmızı biber, 2 adet yumurta, 1 çay bardağı un, 1 tatlı kaşığı tuz ve kızartmak için 1 su bardağı sıvı yağ. Kaplama biber kızartması için kızartma hamurunu hazırlayarak işlemlere başlayalım. 2 adet yumurtamız var demiştik. Kırıyoruz. Üzerine biraz tuz ilave ediyoruz. Biraz çırptıktan sonra kontrollü olarak unu katıyoruz. Hamur çok fazla katı olmayacak. Biberimizi saracak ölçüde. İstediğimiz kıvam bu. Gördüğünüz gibi hamurun üzerinde izler oluşuyor. Şimdi biberleri de temizleyelim. Biberleri büyüklüğüne göre 2'ye ya da 3'e keseceğiz. Önce tabii içine tohumunu çıkartıyoruz. Biberlerin iç kısımlarını biraz tuzlayacağız. Daha sonra kızartma hamuruna bulayacağız. Artık kızarmakta olan yağımızın yanına gidelim. Şimdi artık biberlerimizi hamura batırıyoruz. Bir güzel şöyle buluyoruz ve yağımıza bırakıyoruz. Yağımız biraz daha kızarsa daha iyi olacak. Kızarmaya başladı. Çeviriyoruz. Diğer yüzü de kızarınca tamam. Kızaran biberleri servis tabağına alıyoruz. Artık sofraya götürebiliriz.
Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda gene bu bölümde yapımı oldukça kolay bir kızartma tarifi paylaştık. Kaplama biber kızartması. En kısa sürede deneyin ve mütevazı lezzetleri hatırlayın diyorum. Hoşça kalın.